Dağı tepeyi aşınca ağaçlar çıkar karşına, rengarenk çiçekleri kokla. Geldin bak çılgın ormana, geldin bak çılgın ormana. Neşeyle vur ayakları, özgürce çırp kanatları. Bu şarkıyı duyduğunda buradasın çılgın ormanda. Buradasın çılgın ormanda. Buradasın çılgın ormanda. Buradasın çılgın ormanda.
Buradasın çılgın ormanda.
Onlara asıl patronun kim olduğunu göstermeliyiz.
Gör müsün?
Sen beni dinlemiyor musun? Bunları nereden buldun?
Sevgili orman halkı, artık eskisinden daha dikkatli olmalısınız. Hepiniz neden bahsettiğimi merak ediyorsunuz, değil mi?
Aha.
Evet, merak ediyoruz.
Evet kralım.
Raki ve onun sırtlan arkadaşlarını hiç gözüm tutmadı. Sınavı geçemedikleri için kendilerini değil, bizleri suçlu görüyorlar. Ve tahminlerime göre bir takım kurnazlıklar yaparak bizlere zarar vermek isteyecekler.
Küçük bir rakun ve iki sırtlan bize ne yapabilir ki?
Gücüne güvendiğini biliyorum Sarı. Ama o küçük rakun çok kurnaz ve sırtlanlar da bir o kadar saf. Bu onların birçok yanlış yapmasına sebep olabilir.
Yani rakun kurnazlığıyla saf sırtlanları yönlendiriyor mu?
Öyle olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden tedbirli olmakta fayda var.
İşte bu kadar.
<laughs> Çok komik görünüyor.
Asıl komiklik uyandığında ortaya çıkacak. O an yüzünü görmeyi çok isterdim.
Bekleyip görelim.
Olmaz. O zaman bizim yaptığımızı anlar. Hadi gidelim.
Sanırım kral bu kez yanıldı.
Hangi konuda?
Şu Raki ve sırtlanlar konusunda. Baksana, olumsuz hiçbir şey olmadı.
Ama bu olmayacak anlamına gelmez.
O zaman dikkatli olmaya devam edeceğiz.
İmdat! İmdat! Yardım edin! İmdat! Ha?
Ha? Sakin ol. Ne oldu?
Ne oldu yeterince açık değil mi?
Ne oldu sana böyle?
Bilmiyorum. Uyuyordum.
Her zamanki gibi.
Uyandığımda kollarımda benekler olduğunu fark ettim. Sonra göbeğimde de olduğunu gördüm ve muhtemelen yüzümde de var.
Zekice bir tahmin.
Yediğin bir şeyden olmasın sakın.
Hayır, okaliptüs yaprağından başka bir şey yemedim.
Hiç bana bakmayın. Bunu hakaret sayarım. Ben zeki bir maymunum. Aynı şakayı ikinci kez yapmam.
Ne oluyor burada? Ne oldu sana böyle?
Bilmiyorum.
Senin bir fikrin var mı?
Var ama öyle olmamasını umuyorum kralım. Bu çok ağır bir insan hastalığına benziyor. Çiçek hastalığı solunan havadan, yenilen içilen bir şeyden bulaşabilir. Ama garip olan, eğer tahminim doğruysa bu insan hastalığı Ko'ya nasıl bulaştı?
Saydığın yollardan biri olabilir.
Hı hı, olabilir. Ama dediğim gibi bu bir insan hastalığı. Üstelik insanlarda bile uzun yıllardır hiç görülmeyen bu hastalık bir koalaya nasıl bulaşabilir ki?
Bu hastalık bulaşıcı yani.
Hı hı, evet kralım.
Ko, biz buna neden olan şeyi bulana kadar sen arkadaşlarından uzak durmalısın. Yoksa onlara da bulaşabilir.
Hı hı.
Hey, bakın burada kim varmış?
Sizin burada ne işiniz var?
Şöyle bir dolaşıyorduk. Seni görünce selam vermek istedik.
Benden uzak durmalısınız. Ben çok hastayım ve hastalığım bulaşıcı.
Saçmalama. Biz seninle dost olmaya geldik. Dostlar hasta olduklarında birbirini terk etmez.
Ama ben dostlarıma hastalık bulaştırmamak için onlardan uzak durmalıyım.
O da nereden çıktı?
Kral öyle söyledi.
Ah zavallı dostum. Demek seni başlarından atmak için böyle bir yol seçtiler.
Hayır, beni başlarından atmadılar.
Öyle mi? Peki neden seni iyileştirmeye çalışmak yerine uzak durmanı istediler? Çünkü senden korktular dostum.
Aç gözünü. Hiç üzülmediler. Sadece kendilerini senden korumak istediler.
Ama...
Seni bilmem ama ben bu ormanda bir dakika daha durmazdım.
Ben de durmazdım. Ben de.
Karar senin Ko. Görüşürüz.
Neden dostlarım beni istemesin ki? Neden olacak? Tabii ki hasta olduğum için. En iyisi buralardan gitmek. Ne çok yorulmuşum. Biraz mola versem iyi olacak. İyileştim. Yaşasın, iyileştim. Hey!
Sen bir şey buldun mu?
Bilmiyorum ne yapacağız. Hayır, ben de bir şey bulamadım.
Ne olacak şimdi?
Sessizlik, sessizlik. Kralımız konuşacak.
Arkadaşlar, duruma bakılırsa kimse bu hastalığa neden olan şeyi bulamadı.
Evet.
Evet.
Hay Allah.
Ko'yu hasta eden şeyi bir an evvel bulamazsak bizler de hasta olabiliriz.
Hey, iyileştim, iyileştim.
Bir koalaya göre fazla enerjik değil mi?
Bir şeyler söylüyor ama pek anlaşılmıyor.
Bakın, iyileştim.
Ha? Aa, evet. Benekler gitmiş. Ama nasıl oldu?
Dereye düştüm. Sonra çıktığımda benekler yoktu.
Demek su bu hastalığa iyi geliyormuş.
Ya da ortada bir hastalık yokmuş.
En başından anlat bakalım, ne oldu?
Siz beni ormanda istemediğiniz için ormandan gitmek üzereydim.
Seni istemediğimiz için mi? O da nereden çıktı?
Siz bana arkadaşlarından uzak durmalısın dediniz ya.
Sadece uzak durman gerektiğini söyledik Ko. Ormanı terk etmeni değil.
Ama Raki bana dedi ki siz beni sevmiyor ve ormanda istemiyormuşsunuz. Bu yüzden ormandan gitmem herkes için iyi olacakmış.
Ve sen de buna inandın, öyle mi?
Hı hı.
Ko, biz kocaman bir aileyiz ve birbirimizi ne olursa olsun bırakmayız.
<laughs>
Anlaşılan Kurnaz Rakun bize bir oyun oynamaya çalışmış. Şimdi biz de ona bir oyun oynayalım mı?
Evet.
Evet.
Öyleyse beni dinleyin. Öncelikle Ko saklanacak. Onlar da onun gittiğini düşünecek ve sonra...
Evet, herkes ne yapacağını anladı mı?
Anladık kralım.
Evet.
Evet, anladık.
Anladık kralım.
Evet.
Öyleyse işe koyulalım. Hepimiz birimiz, birimiz hepimiz için.
Kralım, o söz biraz eskidi.
O zaman dağılın.
Kral Ko'ya çok haksızlık etti, öyle değil mi arkadaşlar?
Evet, artık ormanın hiç tadı kalmadı.
Ko'yu çok severdim. O gittiğine göre artık ormanda kalmanın hiçbir anlamı yok.
<laughs> Yemi yuttular.
Yem mi? Hani nerede? Biz de yutalım.
Onları ormandan gönderdikten sonra bütün yemler senin. Şimdi gidip şunların kafasını biraz daha karıştıralım.
Ya, şu an çok üzgünüz. Mantıklı bir şey düşünemiyoruz. Keşke biri bize yol gösterse.
Aradığınız yol gösterici benim.
Sen bize nasıl yol gösterebilirsin ki?
Nasıl yol? Şey yol. Tabii ki de doğru yol.
Peki nedir o doğru yol?
Bu ormandan gitmek. Siz ormandan giderseniz kral ormanda tek kalır ve yaptığı hatayı anlar.
Bu çok doğru.
Aa, evet, evet.
Aa, evet ya.
Teşekkürler Raki.
Bize doğru
İşte bu
Bize doğru yolu
yolu gösterdin.
çok doğru.
gösterdin.
Çok teşekkür ederiz Raki. Bize doğru yolu gösterdin. <laughs>
Hadi arkadaşlar, bu ormandan gidelim artık. Burada kalmamızın bir anlamı yok.
Gidin tabii, gidin. <laughs> Biz de gidip diğerlerinin kafasını karıştıralım.
Bütün orman halkı nereye gitti acaba? Halk olmadan da krallığın tadı olmuyor ki. Ne yapsam acaba? Ben de mi gitsem artık? Ormanın tadı da kalmadı. Artık ormanda kalmanın bir anlamı yok. En iyisi buralardan gitmek.
<laughs> Bunları kandırmak da amma kolaymış. Artık bu ormanın kralı benim.
Peki ben neyim?
Sen de kralın yardımcısı ol.
Peki ben?
Sen de kralın yardımcısının yardımcısı ol.
Kral mı daha büyük yoksa kralın yardımcısının yardımcısı mı?
En büyük kral, yani ben.
O tahta çıkmak için önce ormanın koruyucusundan izin almalısın.
Kim dedi onu? Ormanın koruyucusu mu? Nerede? Korkmayın, korkacak bir şey yok. Sadece şey...
Ben ormanın koruyucusuyum.
Bakın, önemli bir şey yok. Sadece ormanın koruyucusu.
Ne?
Ne?
Ormanın koruyucusu mu?
Ormanın koruyucusu mu?
Kaçın!
Kaçın!
Kralım, bir şey sorabilir miyim? Siz bu rakunun zeki olduğunu söylememiş miydiniz?
<laughs> Ben kurnaz olduğunu söylemiştim Sarı. Zeki değil.